Daha bir iki gün önce ablam gördüğüm bir akrabaya Sumeru alt metnin kısmını izledi. Oyunu indireceğim baya derin oyunmuş. Ya derinmiş oyun. Videoda baya çok iyiymiş. Detaylı bence bu oyun değil ayrı bir evren dedi. Aynen öyle. Benim Genshin en sevdiğim oyun olması nedeni de bu. Ha soğudum mu? Soğudum. Hani artık illallah ettim mi? Ettim. Ama yine de soracak olsam bugüne dek oynadığın en iyi, en nasıl desem hani hikayesel böyle hani anlatımsal olarak, anlatımsal da değil. Hani anlatışı da düz kütük karakterler konuşuyor. Bir kategoriye koyamıyorum. Hikayesi desen hikaye açısından geniş bir evreni var ama mesele hikaye değil. Oynanış desen element tepkimeleri gerçekten devrim niteliğinde ve hala da neden element tepkimelerini taklit eden bir oyun çıkmadı anlamıyorum. Element taklidi harici her şeyi taklit eden oyunlar çıkardılar. Bir şu <laughs> element tepkimelerini taklit eden bir oyun çıkarmadılar. Çıkarsalar oynayacağım yemin ederim. Çünkü bu oyunun gameplay'inin en ve bence tek güzel yanı element tepkime. Daha bugün YouTube'da gördüm seni. Madalyonları izledikten sonra lore'a bakış açım çok değişti. Madalyon videoları öyle ya. Kaç izlendi o madalyon? 25K izlendi. Yani o kadar çok şey yorumu ve mesajı aldım ki abi oyundan soğumuştum, geri döndüm. Bilmiyordum, başladım. Bu nasıl oyun diyordum, dalga geçiyordum. Artık hani biliyorum ve oynuyorum. Severek oynuyorum falan. Hani harbiden kitleyi şöyle tutup bir kaldırdık yani. O kadar güzel videolardı. Enkanomiya'da bir NPC bize ejderler çok iyi evrim geçiyor. Kim bilir belki insan gibi bir şey evrimleştirirler. İnsanların arasında geziyordur demişti. O sırada Fontaine baş yargıcı olan neuvilette. Evet. Harbiden ya. Orada çizmişler Neuvillette'i. Evet, hatta su ejderini Kokomi sanmıştık aga be. Su balığıymış meğersem. <laughs> Enkanomiya'nın kendisi Inazuma'dan daha fazla hikaye var mesela ama World Quest diye insanlar hiç bakmıyor. Abi ben de hiç bakmamıştım <laughs> açıkçası. Biliyorum hani orada da bayağı şeyler olduğu için ama yine de henüz bakamadım. Ama şöyle söyleyeyim. Nahida'nın ikinci story quest'i işte şu boss var, Apep var, işte orada bayağı lore var, şey var falan diyorlar ama alt metinsel açıdan oyunun en güzel hikaye görevi, yani o hikaye görevinin yanına herhangi bir hikaye görevinin yaklaşabileceğini bile sanmıyorum. Nahida'nın birinci story quest'i. Onu da işte kalan bir kısmını yarın çekeceğim ve artık geceleri edit yapmaya tekrardan başlayacağım. Element tepkilerin patentini aldıkları için öyle bekleme. Hadi ya. Oğlum onun patentini mi aldılar? Of, çok üzüldüm şu an. <laughs> Bu bilgi beni dağıttı gerçekten. Genshin 400'den fazla mekanik patenti var. Oo, çok ilginç. Ben mesela şu an bir oyun yapacağım desem, oyunda karakter zıplayıp kutuya vuracak, kutudan altın çıkacak olsa bunun için Mario'ya patent ödemem gerekir mi? Nasıl yani, onu bilmiyorum. O açıdan soruyorum. Kral yıkıldı. Yemin ederim yıkıldım ya. Element tepkimeleri inanılmaz bir şey çünkü. Eş zamanlı olarak. Bunu mesela element tepkimeleri birçok oyunda vardır illaki. Ama hani sıra tabanlı savaştır. Bilmem nedir işte. Üstünde şu varsa bunu vurursan daha fazla vurur falan. Ama gerçek zamanlı savaşta element tepkimesi işte aradığımız şey buydu ya. Gerçekten buydu. Şu gameplay hala da sarıyorsa tek nedeni budur. Bunun betasında vardı galiba. Lan yanlışlıkla mesaj kopyaladım. Ama kalktılar. Muhtemelen patent meselesindendir o zaman. Mekanik patentler şöyle çalışıyor. 1 1 4'ün patentini alıyorsun. Yani başkaları bu formülü yapamaz. Ama başka biri 1 2 1 4 yapabilir. He. O şekilde diyorsun. O zaman bir yolunu bulabilirler herhalde ya.